Değerini kanıtlaman gerekmiyor. Sadece kendini terk etmemen gerekiyor. Hiç kendini kanıtlamaya çalışırken buldun mu? Daha çok çalışarak, daha fazla vererek, daha sessiz kalıp daha çok dayanarak. Belki bir şey ispatlamaya çalışıyordun. Ben yeterliyim. Ben görünmeye değerim. Ben de sevilmeyi hak ediyorum. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Değer zaten kanıtlanamaz. Değer terk edilince kaybolur. Senin öz değerin hep vardı. Çocukken, gençken, birileri duygularını küçümsediğinde, ihtiyaçlarını görmediğinde sen de fark etmeden kendini terk etmeyi öğrendin. Ve şimdi onu dışarıda arıyorsun. Onayda, ilişkide, başarıda, alkışta. Ama hiçbir şey yetmiyor, değil mi? Çünkü mesele daha fazlasını almak değil, kendine geri dönmek. Sen ne zaman kendini terk ettiğini fark ediyorsun? Yorumlara bir kelime bırak. Susturuyorum, ağır geliyorum, fazla buluyorum.